Bir kişi tek başına bir hayvan satın alsa, büyükbaş hayvan, daha sonra ona başkalarını ortak edebilir mi? Kardeşlerim, asıl olan herkesin tek başına kurban kesmesiydi. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada el bakaratu an seb'atin vel cezuru an seb'atin buyurdu. Yani büyükbaş hayvan olarak sığırı 7 kişi, deveyi 7 kişi kesebilir. O zaman bu hadiste istihsan yapıldı. Yani 7 kişiye kadar çıkarıldı bu. Efendim ama asıl olan nedir? 7 kişinin anlaşıp ya da 5 kişi büyük bir baş hayvan keseceklerse bunlar anlaşırlar. Başta ona göre o hayvanı alırlar. Ama adam imkanı var, çarşıya gitti, orada iyi bir hayvan, iyi bir fiyata buldu. Arkadaşlarına da o an ulaşamadı. Kendi o hayvanı alsa, sonra arkadaşlarını ona ortak etse bu caiz olur mu? Efendim evvel emirde fukahamız bu uygun değildir. Kıyasa bakarak uygun değildir. Çünkü adam onu ibadet olsun diye aldı. Sonra ondan gelir temin ediyor. Hisse hisse onu satıyor. Kıyas genel kural açısından baktığınızda caiz değil. Ama buna ulemamız cevaz verdiler. Çünkü insanlar buna muhtaçlar. Yani siz her yıl kestiğiniz adamlar var ya da arkadaşlarınız var. Aldığınız hayvanı biliyorsunuz ki onlar size ortak olurlar ama ulaşamadınız onlara. Hayvan da başka birine satılacaktı. Aldınız, sonra onlara hisse hisse sattınız. Kendiniz de orada bir hisse kaldınız. Mekruh olmakla beraber bu caizdir kardeşler. Ama nedir? Böyle bir uygulama caiz olur. Sonra da onları buna dahil edebilirsiniz. İbn Abidin rahmetullahi aleyh buyuruyor ki eğer kişi fakir olursa, yani İslam'a göre kurban ona vacip değil, gider bir hayvan alırsa o zaman kendine onu adamış oluyor, ona kurban vacip oluyor. Ama neyle vacip oldu? O hayvanla. Dolayısıyla o hayvana başkalarını hissedar olarak katamaz. Bu caiz olmaz bu durumda. Fakat bu noktada İbn Abidin rahmetullahi aleyh şöyle buyuruyor. Bazı alimlere göre fakir olması, zengin olması arasında fark yoktur. O kurbanı satın alan kişi için böyle de bir görüş var kardeşlerim.